Geç otur.
Efendim, ne var?
Bundan sonra gidip teyzenle yaşayacaksın.
Neden?
Öyle, ben öyle istiyorum. Gidip eşyalarını topla, bir haftaya kadar teyzene gidiyorsun. Hazırla eşyalarını, bir haftaya kadar gidiyorsun.
Okey. Tamam. Sorun yok.
Tamam mı sana? Hadi.
Ben de meraklısı değilim zaten sana.
Tamam. Meraklı değilsen orada kal bundan sonra.
Hı hı.
Tamam.
Tamam.
Hadi. Hadi güle güle.
Aa, kim geldi? Benim Kaan'ım mı geldi? Ay canım benim Kaan'ım. Yavrum hoş geldin. Oo. Canıkom, canikom, nasılsın Kaan'cığım? Giy giy terlikleri giy. Hadi yavrum. Hadi güzelim. Nasıl gidiyor hayat? İyi misin?
Aslında hiç iyi değilim de.
Neden? Ne var ki yavrum? Neyin var?
An- annem durduk yere olay çıkardı, kovdu beni.
Ama sen bir şey yaptın mı annene? Niye?
Yapmadım. Geldi durduk yere.
Yapma yavrum.
Geldi çağırdı beni.
Sonra beni suçluyor annen ama.
Suçlamıyor. Geldi bana ne dedi biliyor musun?
Ne dedi? Otur da konuşalım.
Be- beni, beni çağırdı.
He? Ne dedi?
Ee, dedi ki o, e, gel dedi bir oturalım seninle bir konuşalım dedi.
Evet.
Ben de gittim odasına işte oturmaya. Dedi sen bundan sonra benden yaşamayacaksın.
E.
Çantanı eşyalarını topla git git dedi dedi.
Tamam burada yaşa güzelim. Tamam. Bırak anneni bırak o zaman. Tamam yanımdasın sen. Daha ne istiyorsun? Bak burada se, burası senin evin sayılır. Madem annen istemiyor seni.
Burada kalacaksın.
Aynen.
Tamam mı? Daha sonra bakarım.
Ama bu bunu bundan bitmeyecek.
Niye yavrum o kadar uğraşma?
Alacağım intikamımı ben ondan.
Hayır, hayır yeter. Zaten yaptık yapacağım sen.
Benim adım Kaan bir kere. Ben yapacağım ben.
Bir zamanlar yaptık ona zaten. Şimdi daha yapmayalım artık.
Yok.
Yeter.
Bu bundan bitmeyecek.
O da orada yaşasın kendi başına. Kaan'cığım, iyi misin?
O gün yani on beş Aralık gecesi ben akrabalarımın evindeydim Balıkesir'de aslında.
Ee,
Sana zaten söylemiştim yani asit tümör şeysini. İşte annemin bana yaptıklarını, işte beni yedi sene boyunca kapattığını zaten sana söylemiştim.
onu biliyorum zaten.
Ee, işte hatta yedi sene de değil, bir on altı sene falan çalmıştı benim.
Ay yavrum benim.
Ee, işte akrabalarımın evinde kalıyordum ben iki bin on yedi yılında on beş Aralık.
Evet.
O zaman geldi işte, ben evindeydim, silahla geldi.
Al, bana niye gelmedin yavrum?
Sen o zamanlar yurt dışındaydın.
Akrabalara gel. Ha, yurt dışında olduğum zamanlardı değil mi? Doğrudur.
Hı hı.
Doğrudur. Ee, an- ne yaptı anne? Silahla.
Hepsini öldürdü.
Ay, onu hiç bilmiyordum. Şimdi mi söylüyorsun onu? O zamanlar niye konuşmadın? Annen yakalanmadı mı?
Annem beni delilleri kararttı.
Polis tarafından yakalanmadı mı? Allah Allah.
Bir buçuk sene, bir, bir buçuk sene beni, bir buçuk sene beni hastanede kapattı.
Ne akıllı kadınmış. Ay yavrum benim.
Söylersen seni de öldürürüm dedi.
İyi oradan kurtardık seni be.
Bir buçuk sene beni hastanede kapalı tuttu.
Ay canım, ben sonradan aldım haberi de koştum. Böyle böyle çok zaman kaldım tabii ki. Kurtarmak için elimizden geleni yaptım. Seni oradan kurtardık. Artık annenle de görüşmüyorsun, tamam. Baş, boşver, zaman geçti. Daha açıklamana ne gerek var? Bunu anlatma. Annen öldürdü diye.
Bunu ben bir tek sana anlatıyorum.
Tamam. Burada kapandı bitti. Seneler geçti. Bu yaştan sonra anneni hapse mi attıracaksın?
Ama onunla da kalamam.
Ne yapacaksın pekala? Annesini görmek istemiyor zaten. Buraya gönderdi.
İşte öyle yapacağım.
Benle yaşa. Boş ver. Ama şimdi annen gene. Seni tamam doğurmuş bir annen sana eziyet etti ama annen artık
Ya bak görüyorsun, ben on iki yaşındaydım o zaman.
tamam ama annenin cahilliğine ver. Annen o zaman bilinçsizdi. Bu yetiştirdiği ortam. O da bazı darbeler yedi, onun için öldürdü. Durup dururken kimse kimseyi öldürmez. Annem bir yerde haklıydı. O yaşadığı sorunları sana da yansıttı.
Ama akrabalarımı da durduk yere öldürdü.
Hayır, sen bilemiyorsun.
Tamam biliyorum. Ee, annem doğumunda e, ikizimi kaybetti.
Sana onun bunalımını yaşadı.
Ondan da on, onun onun bulanımına girdi.
Ah, tabii canım.
Ama bunun sebebini benden çıkardı. Sanki ben öldürmüşüm ikizimi diye.
Ama işte bunalım yaşayınca insan öyle değil ama işte.
Benim ne suçum var?
Sen suçun yok, onun da suçu yok. O da bunalıma girdi. Bak bazı insan bunalıma girer, ne yaptığını bilmez. Hayatım, canım, sen boş ver annen için. Benim yanımda kalıyorsun. Seni daha gelip almayacak burada. Beraber yaşarız.
Okuluna da göndereceğim seni. Hatta psikolog bir doktora da götürürüm. Senin psikolojini bozmuşlar.
Ben istemiyorum.
He?
Ben istemiyorum. Deli doktoru falan.
Hayır canım, herkes gidiyor. Herkes deli mi? Allah Allah. İkimiz de gideriz. Ben de gitmem lazım. Benim de psikolojim bozuk. Böyle senin o sorunlarla yaşayınca
An- annemin bir arkadaşı vardı aslında.
anneni bile götürmek lazım psikoloğa.
O işte istemiyor. Ben deli miyim niye gideceğim diyor.
O zaman boş ver anneni. Biz beraber
Belki o bizim iyileştiğimizi görürse kendisi karar verir.
verir. Tabii onu da düzeltiriz. Çok rahatsızım.
Ne oldu?
Doktora gideceğim. Hatta Avrupa'ya gideceğim. Psikoloğum çok bozuk. E, senin yaşadığın olaylar, sıkıntılar, e, annenin yaptıkları, o cinayetler bilmem neler benim hepten kendimden kendimi bitirdim yani. Moral bozuk, vücudum iflas etmedi, hiçbir şey düşünemiyorum, psikoloğum bozuk.
Vücudun mu iflas etti?
E, ben de sizin gibi, ben de sizin gibi silah alıp birilerini mi öldüreceğim bilmiyorum, bir tuhaf oldum.
E buradaki psikologlara gitseydin.
Ben, ben Avrupa'ya gidiyorum. Çok güzel ülkeler.
E beraber gidelim. Ben de tümör, tümör şeyimi yapalım.
Tamam.
Benim ameliyatım belli oldu bu arada. Ameliyat tarihi.
Sana hiçbir şey olmayacak, sana hiçbir şey olmayacak.
Şey on, on, on bir Şubat'tı benim ameliyatım.
Tamam, gideriz birlikte.
Şey yurt dışına gideceğim ben de.
Tamam güzelim, tamam. Bak benim de psikolojim.
Ama annem bana vermez o parayı. Benim ameliyatım elli bin, elli bin dolar.
Ben vereceğim. Ben vereceğim sana. Benim var. Benim var.
elli bin dolara var mı?
Var bankada dolu paralarım benim. Sana hiç kimsenin haberi yok, söyleme. Tamam kimseye. Benim yüz bin dolarım var. elli bin doları senin için harcayacağım. Sen zaten hiçbir şey yok. İyisin. Tamam. Bendensin. Tamam.
Tamam.
Yüz bin dolarım var. Ya teyzeni fakir mi zannediyordun?
Ya yok da.
Var benim malım mülküm çok. İki tane yazlığım var. İki tane köşküm var. Sen bunları bilmiyor muydun? He? Hiçbir şey bilmiyorsun.
Biliyordum.
Sana da vereceğim. Sen ananın malını bırak. Ananın olsun.
Aslında benim de sonradan psik- psikoloğa bir görünmem bence gerekiyor.
Tabii ki tabii.
Sinirlerim çok bozuk.
Bak şu an herkesin psikoloğu bozuk. Gitmesi gerekiyor. Gerçek diyorum sana. Ama benim zaten yaşadığım olaylar, sizin vurgun olaylarınız, öldürme olaylarınız, bunlar böyle beni hepten bitirdi.
Annemin o öldürme olayı zaten özellikle beni bitirdi zaten. O on altı sene beni kilere kapatması.
Ve bu konuyu hiç kimsenin yanına açma.
Ben psikoloğuma konuşacağım tek. Ama on altı sene beni kapatışını söyleyeceğim.
Psikoloğa da söyleme.
Şeyini söylemeyeceğim. O öldürmeyi söylemeyeceğim.
Hayır, insanları öldürdüğünü söyleme.
Onu söylemeyeceğim.
Çünkü şimdi annen de içeri bir daha girmesin. Onlar seneler önce ölmüş. Şimdiden sonra açmanın, cezaları dışarı çıkarmanın.